Hadi git kapıyı aç, anne geliyor. Koş.
Ya.
Hani hani ben sana dedim kapıyı aç.
Sürekli soru baba. Korkuyorum.
E kim kapıyı açacak? He?
Sen kapıyı aç.
Anne sana ekşi yüz alacak, ekşi yüz.
Sen açıyorum.
O zaman ben gidemem, sen git.
Ben açamam. Elim ağrıyor.
Niye aç? He?
Benim elim ağrıyor.
Elin ağrıyor.
Hı hı.
Yalan söyleme.
Bak. İçinde bir şey yaptı. Yine benim annem elime bir var.
Kapıyı açmamak için yalan söylüyorsun.
O açar, bize kaçar.
Kim açar?
Bize kaçardır.
Böcek mi açar?
Hı hı.
Böcek kapıyı açar mı evi?
Eli küçük açamaz mı?
Açamaz tabii.
Tamam, ben açabilmiyorum.
Koş, koş kapıyı aç anne.
Açamıyorum.
Anne sana sakız aldı. Koş.
Açabilmiyorum.
Bu zaman sen bana diyorsun git ben. Sen git ben sakız al. Sen git sakız al diyorsun.
Korkuyorum dedim.
E sen tek başına korkmam dedin. Niye kapıyı açmaya korkuyorsun?
Ben sana korkuyorum.
Hı?
Öyle abla, abla olur mu? Abla mı olacak kapılar? Çok karanlık.
Yalan söylüyorum, karanlık değil. Bak git oraya bak, ışık açık.
Bak. Diyordur.
Git, ışık açık. Koş koş. Koş, anne sana sakız aldı, koş.
<laughs> Anne kapıyı açamazsan aç.
Evi. Ben dinleneceğim, sen git kapıyı aç çabuk çabuk.
Korkuyorum. Gel burada kuş kuş. Gel.
Bak anne geldi, koş koş. Koş koş.
Anne gel ya.